Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Ankara'dayım. Ankara'ya geldim zaten, gözlerimden belli, hala kendime gelemedim. Bugün yurt kampüsüme gidiyorum. Diplomamı almaya. Bugün diploma günü. Bir de belki son günüm çünkü kartımızı veriyoruz en son. Öğrenci kartımızı ve bize diplomamızı veriyorlar her yerden ilişki kestiğimizde. O yüzden nasıl olacak bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Umarım hemen halledilir. Çünkü bazı arkadaşlarım bayağı sırada falan beklemiş. O zaman let's go. Şimdi de öğrenci işlerine geldik. Buradan formu alıp her yere gideceğiz. Başta kütüphaneye geldik. Adım adım gezip ilişki keseceğiz. Merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Bugün yalnız değiliz. Diploma ilişki kesmeye inşallah keseceğiz. Şimdi hukuk fakültesine gidiyoruz. Buraya daha önce hiç gelmemiştim. Yani videolarımda. A B ofisine. Orada da Teknokent var. Hacettepe Teknokent. Beğendiniz mi arkadaşlar?
Fakülte bayağı iyi aslında.
Evet, hukuk fakültesi bayağı iyi. Şuradan mı dedi? Döneceksiniz falan.
Oradaki asansör mü dedi ama asansör nerede?
Şu.
Sağda mı kalıyor? Solda mı?
Yalnız okul boşken cidden çok korkunç oluyor.
Burası tam burada mı?
<laughs> İnşallah bu sefer doğru ineriz. Burası değil mi? Herhalde ikisi.
İkisi de aynı ya.
Hoca da şey diyor, Bedia Yeliz neredesiniz diyor. <laughs> Hocam diyorum burası pek şey bir yere benzemiyor. İkisi. Hocadan azar işitecektik.
Normalde önden geçiş varmış ama biz bayağı arkadan dolandık. Biraz acı çektik. Eksi ikiye falan. Orada korku filmi çekilir diye çok korktum. Böyle Chucky falan çıkar zannettim de. En sonunda hallettik. Şimdi N bloğa mı gidiyoruz? Daha sonra şimdi buraya geldik. Ee, öğrenci evlerinden. Şimdi de yurduma gidiyorum ilişik kesmek için. Yanımdaki arkadaşlar bir sıkıntı çıktı, gitmek zorunda kaldılar. Allah'tan çok fazla sürmedi. Şimdi sadece öğrenci evleri kaldı. Pardon, öğrenci yurdum kaldı. Oradan da alıp sonra da diplomayı alacağız yani. Ne haber? Almadım. Öğrenci evlerine, şey yurduna gideceğim.
Ha, ha, tamam.
Benle gelir misin yoksa sonra diplomayı almaya gideceğiz.
Tamam gelirim. İstersen bir kahve içelim öyle gidelim.
Kanka alalım rahat rahat, tamam. Merhabalar. Kolay gelsin. Ha, ablacığım ilişik kesmek için. Yok arkadaşım.
Kitapları var da onu da alabiliyor muyum?
İçeri geçme, bir son kez odaya bakma imkanım var mı acaba abla?
Çıkışını almışsın mısın?
Evet mezun oldum ama mezun olmadan önce de gel.
Sen gözetmenliğe geç, odana bir bak.
Tamam. Anahtarlar da duruyor. Şimdi yurt odasındayım. Abla sözde yasak dedi ama ben biraz da olsa çekmek istiyorum. Ee, öğren şey kayıt işlerine uğradım. Olmuş bu arada. Her yerim sıcakta. Şimdi yurtta bayağı defterim, kitabım var. Onları ayarlayıp gideceğiz. Burası benim şeyim, göstermiyorum sıkıntı çıkmasın diye ama anlamışsınızdır zaten. Elveda yurt. Bir daha görüşmemek üzere. Sonunda alabildik. Yani üniversite bizim için, benim beş, aslında dört. Uzun bir süreçti ama güzel bir süreçti bence. Tabii ki de zorluklar oldu. Yeri geldi ağladık. İnşallah diplomama bugün bir şey olmaz. Yeri geldi çok üzüldük, çok sevindik. Çok stres olduk. Sonra pandemi oldu, kimse beklemiyordu ama her şeye rağmen iyi ki Hacettepe'deyim. İyi ki güzel arkadaşlıklar edinmişim. İyi ki bitirmişim. Bizden geçti artık. <laughs> Bizden geçti. Ee, bayrağı bir sonrakilere vereceğiz. Umarım herkes bu duyguyu tadar. Üniversitede olmak, okumak, hele sevdiğiniz bir bölümü okumak bence çok güzel bir şey. Alanınızda bir işte uzmanlaşmak çok güzel bir şey. Onun haricinde üniversitenin size sunduğu imkanlar çok güzel bir şey. O zaman öyle.